Hangisi A'dan B'ye bir fonksiyon olarak tanımlanabilir diye soruyor. Fonksiyon olması için birinci kümenin, yani tanım kümesinin bütün elemanları birer kez kullanılmalı. Biz A şıkkına baktığımız zaman 2 kullanılmamış. Bu nedenle A şıkkındaki fonksiyon olamaz. Tabii burada 1 de 2 kez kullanılmış. Eğer 2 kullanılsaydı da fonksiyon olmayacaktı. Çünkü 1 2 kez kullanılmış. 2'ye bakarsak, yani B şıkkına bakarsak burada 3 2 defa kullanılmış. Yani hem C'ye hem D'ye gitmiş. O zaman bu da fonksiyon olamaz. Bu da fonksiyon değil. C şıkkına bakalım. 3 kullanılmamış ve de 1 2 kez kullanılmış. Bu nedenle fonksiyon olamaz. Şunu da işaretleyeyim. 1 2 kez kullanılmış. Bunlar fonksiyon olmayı engelliyor. Bu da değil. D şıkkına bakalım. Burada 3 2 kez kullanılmış. Yani hem C'ye hem D'ye gitmiş. Bu nedenle D şıkkındaki de D şıkkı da fonksiyon olamaz. E şıkkına bakarsak 1 bir kez kullanılmış, 2 bir kez kullanılmış, 3 bir kez kullanılmış. Demek ki E şıkkındaki fonksiyondur. Doğru yanıt E şıkkı olacak.